Ermenistan'ın hukuksuz ve pervasız saldırıları sonrasında Azerbaycan'ın başlattığı işgalden kurtuluş harekatı başarıyla sona erdi. Azerbaycan zafer ilan ederken Ermenistan Başbakanı Paşinyan yenilgiyi resmen kabul etti ve imzaladığı anlaşmayı da açıklayarak mecburum dedi. Kelbecer, Ağdam ve Laçin Azerbaycan'a teslim edilecek. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Azerbaycan ve Ermenistan arasında Dağlık Karabağ krizine ilişkin yapılan anlaşma kapsamında ateşkes ilan edildiğini bildirdi. Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya arasında ortak bildirinin imzalandığını belirten Aliyev, bildirinin maddelerini okudu. Aliyev, Kelbecer on beş Kasım, Ağdam rayonu yirmi Kasım, Laçin ise bir Aralık'a kadar Azerbaycan'a geri verilecek diye konuştu. Dağlık Karabağ temas hattı ve Laçin koridorunda Rus barış gücünden hafif silahlı bin dokuz yüz altmış asker, doksan zırhlı personel aracı konuşlanacak diyen Aliyev, Rus barış güçlerinin Dağlık Karabağ'da beş yıl süreyle kalacağını, taraflar itiraz etmezse bu sürenin uzatılabileceğini aktardı. Aliyev, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a, çatışmalar süresince verdiği destek dolayısıyla teşekkür ederek, bugünkü bildiride, Rusya ve Türkiye'nin ortak barış gücü görevi yer alıyor. Bölge temaslarına ilişkin tümüyle yeni bir format yaratıyoruz dedi. Anlaşmanın Ermenistan'ın yenilgisi anlamına geldiğine dikkati çeken Aliyev, Paşinyan, anlaşmayı kendi isteğiyle değil, Azerbaycan'ın demir yumruğu sayesinde imzaladı değerlendirmesinde bulundu. Aliyev, yirmi yedi Eylül'den bugüne kadar üç yüz civarında yerleşim biriminin kurtarılması Ermenistan ordusunun belini kırdı dedi. Göçmenlerin evlerine döneceğini, esirlerin ve cesetlerin değiştirileceğini ifade eden Aliyev, bölgedeki tüm ekonomik bağlantıların ve ulaştırma bağlantılarının yeniden kurulacağını, Azerbaycan'ın batı illeri ile Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti arasındaki ulaşım koridorunun da açılacağını kaydetti. Aliyev, bu anlaşmada Dağlık Karabağ'ın statüsü konusunda bir kelime bile yok. Peki nerede Ermenistan'ın talepleri? Dağlık Karabağ'a bağımsızlık verilsin diyorlardı. Onlara özerklik teklif ettiğimde kabul etmediler. Peki ne oldu Paşinyan? Herhangi bir statü söz konusu değil. Ben Cumhurbaşkanı olduğum sürece de olmayacak dedi. Rusya Devlet Başkanı Putin, Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya'nın, Dağlık Karabağ meselesine ilişkin ortak açıklamayı kabul ettiğini bildirdi. Putin, Dağlık Karabağ'daki temas hattı ve Karabağ'ın Ermenistan ile bağlandığı koridorda Rusya barış güçlerinin konuşlandırılacağını belirtti. Bölgenin ulaşım bağlantılarında engellerin kaldırılacağını belirten Putin, ulaşım, iletişimin kontrolü, Rusya Sınır Güvenlik Servisi kurumları tarafından da sağlanacak dedi.
Ermenistan Başbakanı Paşinyan, Ermenistan'ın işgal ettiği Dağlık Karabağ'da Azerbaycan karşısında yenilgiyi kabul etmesinin ardından Facebook üzerinden canlı yayında açıklamalarda bulundu. Ermenistan'da halkın kendisini protesto etmesini yorumlayan Paşinyan, halkı isyana sevk eden herkes adalet önüne çıkartılacak diye konuştu. Durumun istikrara kavuşmasının ardından bazı bilgileri kamuoyuyla paylaşacağını ifade eden Paşinyan, aldığım karar, derinlemesine analizlere ve askeri duruma ilişkin bilgi sahibi kişilerin değerlendirmeleri temelinde alındı. Bildiriyi imzalamaktan başka şansım yoktu dedi. Öte yandan, başta başkent Erivan olmak üzere Ermenistan'da Paşinyan aleyhindeki protestolar devam ederken daha önce hükümet binasına giren protestocular, parlamento binasına da girerek Paşinyan aleyhinde sloganlar attı. Parlamento kürsüsüne çıkan bazı protestocular, Karabağ'daki çatışmaların devam etmesi çağrısında bulundu. Yapılan anlaşmayla ilgili Türkiye tarafından henüz bir açıklama yapılmazken, Türk askerinin de barış gücü olarak Karabağ'da yer alacağı, en kısa sürede bölgeye gideceği belirtildi. Rus askerleri ise barış gücü olarak Karabağ'a sevk edilirken, göreve başladı.